Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Van merkezden, sektörün en iyisi Van Gurme Park'tan sesleniyoruz. Yanımızda firmamız sahibi beyefendi Mehmet Cengiz bulunmakta. Bakalım kendisi bu özel noktadan bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz bana.
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi e, Van'da farklı bir şey yapalım dediniz. Geçmişten gelen bir tabi bilgi birikim ve tecrübeleriniz var. Hayvancılık ve tarım sektörünün içerisinde yetiştiniz, büyüdünüz. Bu işi de iyi biliyorsunuz. Dediniz ki Türkiye'nin farklı lezzet ve tatlarını Van'a getirelim. Farklı bir hizmet yapalım. Bunu da başardınız. Öncelikle emeğinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi e, hizmetleri konuşacağız. Burayı bir konuşacağız ama sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Mehmet Cengiz kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ben kısaca e, kendimden bahsedeyim.
Evet.
E, seksen iki Erdiş Van doğumluyum. E, yani yöredeki hemen hemen e, bütün insanların ortak kaderi olan hayvancılık ve tarımla uğraşıyoruz biz. Bölge bir sanayi bölgesi değil bildiğiniz gibi.
Evet.
Ömrümüz yaylalarda, hayvanların içinde ve tarımda geçer. Biz bunu e, biraz daha hani e, çağdaş usullerle de buluşturarak yapmaya çalışmış bir özgeçmişe sahibiz.
Evet.
E, netice itibariyle biz bunu sizin de bahsettiğiniz gibi e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde gezmiş görmüş olmanın getirdiği bir birikimle de bir araya getirmeye çalıştık. Hayvansal ve tarımsal üre-, üretimin iyi tarım şartlarında, organik ve doğal üretim şartlarında e, olan ürünlerini biz burada buluşturmak istedik Van'da.
Evet. Evet, gayet güzel. Şimdi Van Gurme demişiz.
Hı hı.
Şimdi e, burası yeni bir yer.
Hı hı.
Daha iş yolun başındasınız. Farklılık yaratacaksınız illaki. Burayı biraz konuşalım. Burada kaç metrekare bir yer? Burada ne kadar bir ürün çeşitliliği var? Neler var daha doğrusu, biraz onlardan bahsedelim.
Biz e, yani e, Van'da ufak tefek de olsa aslında buna dönük bazı e, girişimler oluyor. E, işte daha çok süt, peynir ve benzeri ürünler üzerinden e, bu konuda hizmet sunulmaya çalışılıyor ama biz burada daha derli toplu, modern bir altyapıyla, soğuk havasıyla, yüz yirmi metrekare işte sunum alanıyla beraber, yani hizmet alanıyla beraber bir e, Van Gurme Park e, e, pazarı oluşturmaya çalıştık diyelim.
Evet. Evet. Evet.
Ürünlerimiz hemen hemen Türkiye'nin belli başlı ürün işareti olan, işaretli ürün diyebileceğimiz ürünlerin ön plana çıkan ürünleri öyle diyelim, tarımsal ve hayvansal ürünler anlamda.
Ön plana çıkan değil mi?
İşte Kars'ın peyniri, Hatay'ın, Hatay'daki peyniri, Zile'deki pekmez, Bingöl'deki kavurmadan tutalım, işte Diyarbakır'ın kendine özgü has peynir çeşitlerinden ta Afyon'un sucuğuna kadar Türkiye'nin hemen hemen bütün bölgelerinden biz buraya ürün taşımaya ve orayı burada buluşturmaya çalışıyoruz.
Evet, gayet güzel. Bayağı çeşit var anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Buraya gelen bir vatandaş gurme hizmetiyle ilgili Gıda anlamında, yemek anlamında, tat, acı, tatlı anlamında ne varsa bulabilir sizde yani.
Bizim meşhur bir reçelimiz var. Acı <laughs> acı biber reçeli diye.
Evet.
Bize soruyorlar nasıl acının tatlısı olur diye. Biz diyoruz ki yani yapınca oluyor.
Evet.
Ee, o, o manada gurme de biraz e, bunun aslında toplamı yapınca oluyor. Yani her tattan, her lezzetten, her bölgeden biz burada ürün bulundurmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, gayet güzel. Şimdi e, bir de sizin Karakovan balı ile ilgili bir çalışmanız var.
Evet.
Bunu yüzüncü Yıl Üniversitesi ile de beraber istişare yaptınız herhalde.
Hı hı.
O nedir?
Biz Karakovan balımızı e, Bahçesaray'da yüzüncü Üniversitesi ile beraber organik havza e, organik havza ilan edilmiş alanda onun sertifikasıyla üretim yapan bir arkadaşımızla beraber biz bunu yapıyoruz.
Evet.
Balımızı ondan alıyoruz. İsmimiz üzerinde bunu biz e, pazara sunuyoruz.
Evet.
Fakat üretim aşamalarında biz onunla beraberiz.
Gayet güzel. Peki şimdi ben sizi aradım. Bir talepte bulundum.
Hı hı.
Şu anda ekranlar başındaki değerli izleyicilerimiz de numaralarınızdan sizi aradıkları zaman kargo yöntemiyle veya farklı bir yolla paket yapıp yollayabiliyor musunuz?
Biz şu anda Türkiye'nin dört bir tarafına özellikle Van'daki e, peynir ve bal diyelim, bal çeşitlerini gönderiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ulaştıkları zaman biz kargo bedeli de almadan, kargo ücreti de almadan e, talep ettikleri ürünleri miktarı ne olursa olsun e, kargo bedeline bakmaksızın gönderiyoruz yani. Evet.
Bakmaksızın biz yardımcı oluruz diyorsunuz.
Bir kilo bile peynir istedikleri zaman biz o bir kilo peynirin maliyetine bakmaksızın gönderiyoruz, ulaştırmaya çalışıyoruz onu.
Evet. Peki. Şimdi Mehmet Bey, siz bana biraz sohbetimizde bir şeyden bahsettiniz. Bir peynir çalışmasından.
Hı hı.
Van'a has tabii bir otlu peynir var. Ama bunu klasiğin dışında farklı bir yöntemle tekrar buluşturmak hedefleriniz var.
Hı hı.
Nedir bu çalışma?
Şimdi bizim asıl hedefimiz aslında Van Gurme Park üzerinden yaratmaya çalıştığımız durum e, eski e, diyebileceğimiz o doğal e, ürün e, mantığıyla modern araçları buluşturmak.
Evet.
Biz e, deri tulumda otlu peynir yapmak istiyoruz. Çömlekte otlu peynir yapmak istiyoruz. Çömlek ve e, deri tulumun otlu peynirle buluşmasını yarattığı sonuç şudur. Peynir kendisinde olan zararların tamamını dışarı atma e, fırsatına kavuşuyor. Evet.
Gereksinimini duyuyor değil mi?
E, dolayısıyla asidini fazlasını vesairesini dışarıya atıyor. Yararlı olanı ise e, tulumda ve çömlekte muhafaza ediyor. Şu anda plastikte tutuluyor. Ekseriyeti plastikte. Plastik çok sağlıklı bir şey değildir.
Evet.
E, ya çelik olacak. Mesela yoğurtta ve benzeri süt ürünlerinde çelik. Biz e, peynirde ise e, inşallah eğer şartlar el verirse önümüzdeki yıllarda Van'da biz böyle bir küçük üretim alanı oluşturmak istiyoruz. Deri de, tabii tabii bu sene bir dört yüz beş yüz kiloluk bir deneme yapacağız.
Bir deneme yapacaksınız.
Önümüzdeki yıllarda biz bunun e, sağlıklı ama seri bir üretimini başlatmak istiyoruz. Deri ve çömlek e, otlu peynirle buluşturacağız.
İnşallah diyelim. İnşallah. O konuda size başarılar diliyorum.
Aha.
Otlu peyniri buluşturacaksınız.
Evet.
Peki. Şimdi o farklılığı yarattınız mı? Zaten inşallah iyi noktalara da taşıyacaksınız. Eminim o çalışmayı. Peki sizin şimdi önünüzde boş alanlar var.
Hı hı.
E, kafanızda burayla ilgili değişiklikler düşünüyor musunuz? Mesela bir kahvaltıdır, yemektir gibi gibi.
İlk ayımızdayız. Daha bir ay oldu açılalı. Biz önümüzdeki aylarda zaten hedefimiz o. Buradaki ürünü olduğu gibi İşte nasıl ki satışta hizmetini yapıyorsak doğrudan tüketimi konusunda bir hizmet alanı oluşturmak istiyoruz.
Evet.
Dışarısı boş, yan tarafımız da buna müsait. İleriki zamanlarda inşallah biz böyle bir şey de yapmış oluruz.
Bunu da yapacaksınız.
Ha.
Gelen konuklar hem buradaki alışverişlerini yaptıktan sonra da şöyle oturup şurada keyifli bir şekilde kahvaltılarını da yapabilecekler.
Tabii tabii. Tabii. Kahvaltılarını yapabilecekler. Doğrudan burada alıp gidip kendilerini kahvaltılarını orada hani evet istekleri Evet.
Yani evet, güzelliği de orada. Hem burada zaten şeffaf, güzel, hoş bir yer oluşturmuşsunuz.
Evet. Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Bayağı emek vermişsiniz. Te- Tebrik ediyorum sizlere. Peki, güzel, keyifli bir sohbet. Teşekkür ediyorum öncelikle. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Van Gurme Park'ın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Van halkına bir teşekkürünüz ve son sözlerimiz.
Biz buraya uğrayan, buraya gelip sadece ürünleri görmek için bile olsa gelen bütün yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza, hemşerilerimize buradan teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun diyoruz. Umarım gurme Park ve Gurme Park'ın hizmetinden memnun kalırlar.
İnşallah diyelim. Bir de şunu ekleyelim. Günlük süt, yoğurt ve yumurta bulunduruyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Bu bölgenin insanlarından mı alıyorsunuz?
Bunlar el, elbette. Biz hatta bugün örneğin ben Nurduz Yaylası'ndaydım. Oradan kekik getirdik mesela biz.
Ha, evet, yaylalara da gidiyorsunuz.
Dağ kekiği getirdik. Yaylaya gidiyoruz. Biz sürekli bir ayağımız yayladadır.
Evet.
Peynire, işte keke vesaire.
Kendi hayvanlarınız da var zaten.
Tabii tabii bizim kendi hayvanlarımız da var. Hayvan da besliyoruz. Büyük baş, küçük baş. Biz zaten hayvancılıktan gelmeyiz. Yani asıl işimiz o.
Evet. Evet.
Biz günlük süt, yumurta ve yoğurt, manda yoğurdu Muş'tan geliyor. Onu söyleyeyim.
Aa, o da güzel.
Tabii tabii. İnek yoğurdu buradan geliyor. Manda tereyağı Muş'tan geliyor mesela. Böyle değişik, enteresan, hani günlük olmasına <laughs> rağmen ürünler bizde mevcut bulunur.
Ürünlerde bulunduruyorsunuz.
Evet.
Peki, başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler bizim için önemliydi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hem ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize de Van'da böyle farklı bir hizmetin olduğunda göstermiş olduk. İnşallah hedeflediğiniz noktalara ulaşırsınız.
Sağ olun.
Sizinle tekrar orada buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Van Merkez'den, Van Gurme Park'tan, evet bu özel noktadan firmamızın sahibi Beyefendi Mehmet Cengiz'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.